Aa, sen oynayacaktın, al oyna.
Uzatma şeyi getir.
Al.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber önceki videonun devamını çekiyoruz.
Dur bir dakika bir dakika.
Tabi siz biliyorsunuz izleyenler.
Al. Buna basınca gidiyor, buna basınca duruyor.
İzlemeyenler çok büyük bir şey kaçırdı.
Buna bunları aldı.
Bayağı büyük bir şey kaçırdılar. Çok iyi arkadaşlar. Devam et. İnterneti açarım. Bir tasarrufu 50'den ta. Git.
Onlara basma.
Oo. Arkadaşlar çok iyiydi.
Merak etmiş.
Mert görsel efekt gibi oldu. Buradan şey yaptım, kapattım. Şu ışık yandı.
Tamam bas.
Hadi başla be artık, seni mi bekleyeceğiz oğlum.
Karameli bayağı iyi olmuyor. Sonra level atlattırıyor değil mi?
<laughs> Ulan reklam onlar çıkmasaydı çok iyi yaptı lan.
Oo. Orada kapı şey otomatik aç dedim ya. Onu açtı ya.
Çok iyi lan.
Oğlum bu bana level attı. Atlattı lan.
Oğlum çok iyi hareket yapıyor. Arkadaşlar kardeşim, kuzenim telefonda mük oynuyor.
Al.
Kask. Oo, ama ben bunu seçemem. PUBG. PUBG bilenler yorumlara yazsın, ismimi yorumlara yazayım.
Yiğit Alp.
Tamam yeni bitirdi lan. Bir daha gel.
Harbi. Arkadaşlar bunu değil. Bunu da değil. Bunu da değil. Ya karguli mi seçeyim ya?
Oo.
Bunu gözlü de alacağım.
Bak. Bak bak.
Hop. Allah aşkına ya. Onu mu satın alayım, şunu mu satın alayım ya?
Dur.
Kamera, elefant, Katori popotano, elefant, Katori popotano, elefant, Katori popotano, elefant, bomba, ino, hareket, ella, illa, illa, kalero, orkala, la, la, orkalero, orkala, orkala, orkalero, orkala, orkala, tori popotano, elefanto, bombardiro, Oo.
Ben sildim zaten.
Robot. Oo, benziyor. Evet. Bugün.
Ya.
Arkadaşlar PUBG videosu çekeyim mi sana? Arkadaşlar üst üste aynı zamanda video çekiyorum. Bir anda başka bir video çektim öncesinde. Şimdi başka. Oo, altın geldi. 4x altın. Para çok da bir şey yaramaz.
Korktum aga.
Bir şey yaramıyor. Ben şey... Arkadaş mı olunuyor?
Yüklemem.
Mert.
Yüklemem.
Oğlum harbi arkadaş olunuyor.
İsterse bedava para versin bana.
Ama arkadaşı verdi ama ya. O harbiden arkadaşlar yazıyor.
Abi ben kaç para verdim?
Oyuncu kodu.
Geliyor oynuyor mu?
Oyuncu kodumu ne yapacağımı kimse bilmiyor.
Oynayacaksan gerçekten.
Arkadaşlar oyuncu kodum bayağı şey olabilir.
Oynayacağım mı?
Şu virgülü sil. Hacker kesinlikle bunu göremediğimi sanacak Mert. Demir şaka şaka, ben bunu sevmem. Benim yapacağım. O ne la? Hemencecik bunu yapayım çünkü bir şey hareket var. Tamam. Ara. Hata geçişsiz oyuncu kodu. Ya o kodu değiştirmiyor muyum?
Aga ben bayağı ilerledim. De hiç ilerlemedim.
Son kimse oynama.
Ben sıkıldım, sıkıyorum. Taklidi göstereceğim.
İşte buna girsene ya.
Ne?
Yükle. Abi arkadaş olunuyor ama. Ödül. Oğlum bayağı şey veriyor.
Yok.
Bir tane bir şey al sana bayağı şey veriyor.
Yok.
500 dedi. Oo, baba pro baba pro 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 pro.
Tamam mı?
Oo, Mert ödül verdi.
Bunları yapmak istiyor mu? Bunları yapmak istiyor mu?
O senin mi diyor?
Yok benim değil.
Perfect. Yani beyaz gömlek. Sarışın, yani gömlek sarışınlar benim istiyor beni görmeye. Bu mermer. Düşkün mermer.
Hacım şalgamı.
Buraya gelirsen tüm sarışınları kaparım. Yakında etmeyi herkesi ederim.
Çeviri kartı.
Ligi. Ligi. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutlardayım. Tak tak kapıda kim var? Şu anda kutlardayım.
Ne be?
Ben sana hayran.
Abone olmayanlara ateş etmeye hazırlanın. Oo!
Ya git ya.
Oo, şaka mısın? Yok. Oğlum insanla dalga geçilmez.
Bu.
Lan.
Of.
Kutu. Hadi güzel çıksın. Allah'ım inşallah karakter çıkar.
Ya.
Silah. Karakter çıktı ve silah da. Uy, çok iyi. Yaşa. Bu altın sonunda ne var? Altının sonunda ne var mı? Silah mı?
Ders boş olunca bizi silin.
Oğlum biz arkadaşlar siz de eğer şanslıysanız bunu yaşayabilirsiniz. Okulda sadece sınav yaptık. 3 saat sınav yaptık.
Ne? Hayır, gerçek ismini bir ders.
Arkadaşlar.
Osmanlı.
Arkadaşlar bir video çektim bugün.
Den den den. Bak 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 faturası var.
Ve bir tane daha video çekeceğim.
Numarası lütfen de ara sıra.
Bu arada söyleyeceğim konuya geri dönelim.
Güzel mi güzel. Onun arabası var.
Arkadaşlar.
Batı sıradan bir hani selfie falan.
Bugün okulda ödev yapmadık.
Okulda beyaz gömlek
Bir de evde ödev yok.
gömlek sarışınlar
Oy, kostüm çıkıyor.
mermer
Bana.
mermer. Ben bunu okulda kullanıyorum be.
O ağrı kesici mi?
O ben bunları var ya sayarım.
Nakit nakit. Dayı çıktı. Dayı. Dayı. Hüseyin dayı. <laughs>
Gerçek aklımda gömlek Beni görmek. Erken vermek.
Ne ara çıktım?
Berber.
5 değil.
Bir.
Aa, ismimi değiştir. Hayır.
Yok.
İsmimi değiştireceğim.
Sir, yes, sir.
Sir, yes sir. T Yiğit Alp.
Y T Y T. Bu PUBG'deki ismin değil mi? Hızlar var.
İşte PUBG'de arkadaş olan.
Beyaz gömlek. Yok. Yok.
Ya kapat.
Yok.
Tamam.
Yok. O 2x. Yalan. Yok. 7. Oğlum niye olmuyor?
Ya arkadaşlar boşluksuz yazın.
Level.
Eşi olacak mı?
Geçen
Hayır.
Kızlar var, adımda beyaz gömlek.
Yiğit.
Dur. Ne? Ali parfüm altında beyaz gömlek. Kızlar gömlek sarışın istediğini görmek. Sanki bir
Yes, sir.
Çekti. Li. Gelirse bütün sarışınları şeker. Altında götürmek. Herkesi
Dur bir adam. Bizde yeni gelene bakalım. Yeni gelen.
Ich bin Klaus.
Vah vah vah.
Oo bak.
Revenge. Yes.
Yusuf. Yusuf.
Revenge.
Black Panther'a benziyor zaten.
Ready, Commander. Ready for battle. I'm ready. Revenge.
Perfect. Evet, video. Hayır hayır. Aa! Hayır. Hayır diyor. Ben hayır. Hayır.
Ready? Kill them.
Ben bunu istiyorum.
Çok seviyorum.
Tamam arkadaşlar, bunu oynayacağım.
Ich bin bereit.
Burada da bir yanlışlık var.
Seni. Severiz. Hayır, hayır, hayır. Yanlışlıkla. Bu nasıl bir tofaş lan? Oğlum ben bu tofaşı niye her gün görüyorum?
Özeldir. Arkadaşlar, size Türk bir tane silah gösteriyorum. Gözünüzü kapatın, açın. Şu sağda
Enemy spotted.
soldaki silaha bakar mısın?
Zor yarışıyorlar.
Soldaki silahta ne var?
Şu anda lardayım. Vallahi
Adını unuttum. Birinde tren, birinde tespih.
Yok pardon. Balkondan.
Avcı iyi.
Milyonlar Ligi.
Vaka bitirici. Aa. Yemin bozan. Yemin bozan.
Hasta dışında.
Yemin ederim. Ha, boz şimdi. Bakın arkadaşlar.
Watch out! Sniper! Enemy down!
Silah motor takmak kimin fikriydi? Silah motor takmak kimin fikriydi? Çabuk söyle.
Şimdi izleyecek. Benim
Videomu çalmış.
bak video değil mi?
Enemy down!
Peki.
I'm reloading! Enemy spotted!
Ne oluyor ekran lan? Baksana.
Evet, buna göre yapacaktık.
Enemy down.
Kaç kişi öldürdün?
Öyle kaç bölüm var ya?
Tamam, koyma artık. Yuh, koyma. İnadına koyuyordum. Koymaksa seni öldürürüm. Tamam.
Sniper!
Sniper!
Enemy down!
Tamam mı?
Oha! Hı. Basıyorum faturasına, bir Katarina verdiğim arasına.
Uzaktan
Throwing grenade.
İzleyeceğiz. Ne yapıyorsun?
Hızlı saldırmayı şey yapma.
Enemy down. Enemy spotted.
İzleyelim.
Arkadaşlar bak. Buraya müzik ekleyebilirim.
Arasına, ver gel ara sıra.
Throwing grenade.
Gel onun arabasına. Bir de
Enemy down. Throwing grenade. Enemy spotted.
Tamam. Oh.
İçerisi tam Şampiyonlar Ligi. Ah bebeğim.
I'm throwing grenade. Enemy down.
Bunu kaybederim. Hadi Katarina verdim bana. Oğlum büyük.
Bunlar öldürebilir.
Enemy spotted.
Ve gelirse.
Down.
Tabii ki de bu biter mi?
Throwing grenade.
Bu ne? Güzel.
Sadece silahını seçen bir adam.
Bunu izle. Dur, bunu izle.
<laughs>
Of. Kek yapmışsınız da güzel olmuş.
Hı.
Perfect. Altında beyaz gömlek.
Heh, cehennem şeysi.
Şunlar beni görme.
Sana bu değil abi. Başla.
Bir de Rolls Royce'da çekmişler he.
Harbi.
Kara abi sana basınca şut çekmiş oluyor muyuz?
Tezgah lan bu. Oy. Teşkilata bak.
Bu bunun bağlısı. Ha, dası değil var yani.
Tezgah lan bu. Oy.
Yemin bozan. Yemin etme. Yemin etme. Yemin etme. Yemin etme.
Oy. Oy.
Yemin etme. Bakayım.
Ya. Bak.
Vegan, vegan.
Yani oğlum kaç videomuz var lan bizim? Helal oğlum.
Ne? Bunu oynayınca. Selam. Bir yanlışlıkla. Hop yapıştır. Hop.
İşte bastonla ellerini yere sürttü, sürttü, sürttü dağılsın diye.
Lan bu adam orada ne yapıyor? Bot error var.
Buna bir şey söylemek lazım. Helal. Ne? Ben yok mu? Şu an geliyor. Bebeğim ya.
Ve gol.
Bak.
Bizde de ne koleksiyonlar var. Ah be güzel. Aga bunu bir izlesene. Güzel bir edit yapmaya çalıştım. Aga.
Senin şeyin güzel olmuştur ki.
Sen hala videoda mısın?
Evet.
Sana bir para. Diyelim. Ya hadi. Taktiği verdim nerede? Hadi Katarina verdim bana sana.
Öndeki gitti. Öndeki gitti. En arkadaki gitti. Hadi size görüşürüz o zaman.
Hadi size görüşürüz derneğim. Hadi be akşam yemeği ne zaman hazır olacak?
Yok. Tamam.
Saat 10. Saat 6 oldu.
Harbi.
Öldüm açlıktan.
Karakter işte. Harita. Buna değil. Değil.
Bu ne lan? Bu ne?
Bunun katanası bu olmaz.
Sabahın saatinin
Mor lazım bize. Mavi. Restoran. Bunu veremem. Bunu niye vereyim hatta?
bebeğin kulakları
Diğerini sopa var. Peki bu sopa ne?
Vuramıyor.
Pilav koyuyorum, tavuk koyuyorum. Bir hazır.
Ne zaman hazırlanacak?
Böyle servis tabi. Evet. Şimdi beni dinleyin. Yiğit Alp, Kerem, Mert.
Ha.
Telefonlar, tabletler kapanıyor. Ve mutfağa geliyorsunuz. Tamam. Sen pilav tavuğunu nasıl istiyorsun? Pilav koyayım mı tavuğun yanına? Tamam. Hepiniz aynı yapıyorum. Servis tabağını. Tavuklu pilav koyuyorum.
Şahin Drift, Şahin Drift Simülatör. Önce zaten simülatörcü oluyor. Aga en sevdiğin motor hangisi? Tamam, bunu herkes bilir.
Sandım.
Biz yakında onu dünyaya da duyururuz.
Neyi?
Boş ver. Benim evimde ne çıkıyor?
Bu oyun hiç. Oğlum bu oyunu yaptı. Bu oyunun yapımcısı ne? Oo, oy, havada sıktı. O kendiliğinden vurdu lan. İsmail mi?
Hangi yerin babası
Ya yemin bozan koymuştum. Doğrusu bu galiba.
Oğlum var ya, işi gerçekçi oyunları şeyde de burada da oynuyoruz.
Yo yemin bu. Gerçekliğime bak. Bunu yükleyebilirsin mesela. Arkadaşlar görüşürüz. Bugünlük videomuz bu kadar da hadi görüşürüz.